Drop this bass.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit. Niksiz Gaming kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çıkmayan videoları inceleyeceğiz. Çıkmayan videolar mı? Aman tanrım filan. <laughs> Neyse, hadi videolara geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit X Gaming kanalı herkese merhaba. Özellikle Survival Games oyuncu yepyeni bölümüyle karşı çıkarttı. Dostum, 4 vuruşta öleceğini biliyorsun değil mi? Ha, 5 vuruşta ölsün hadi. <clears throat> Burada iki tane team var. Biri VIP onlardan. Evet, öldürdüm birini.
I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain.
Sikti beni.
What I need for keeps this silly game we play.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, P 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 P.
Magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast.
Arkadaşlar, ben Mücahit X Gaming karşınızdayım. Merhaba, özellikle Survival Games oyuncu yepyeni bir karşımızdayım ve süper bir. Hadi hadi hadi. Oha, anasını satayım, nasıl kaçıyor lan o? Gel hadi gel gel. Shift çekmeni istemiyordum. <clears throat> Sen çift çekmiyorsun ya. Gel lan gel gel. O öldürdüm sandım da adamı. Ama öldürmemişim, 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 öldürmemişim. Arkadaşlar, ben Mücahit X Game karşınızdayım. Özellikle Survival Games oyuncu yepyeni bölüm karşınızdayım. Şu mu? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Clean up, clean up, clean up me, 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 clean up me.
Hold the Phone. The lonely stoner, Mr.
Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit ve bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz yepyeni bölümle.
Solo Dolo. He's on the move, can't seem to shake the shade. Within his dreams, he sees the life he made.
Boost me baby, boost me baby, boost me baby.
The pain is deep.
Ne diyorsunuz abi siz ya?
A silent sleeper, you won't hear a peep peep.
Lan!
The girl he wants don't seem to want him to. It seems the
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde buraya kadar geldim ve bu elimdeki telefonla 400 aboneye ulaştım. 400 abone. İnanamıyorum. 400 abone. Filan. Neyse, bu kadar da sapıtmaya gerek yok bence. Neyse, 400 aboneye sizler sayesinde ulaştım ve 400 abone özel gibi bir video olsun diye bir de çıkmayan videolarla karışık güzel bir toparlama yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tam şuradan tıklayarak kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim ve teşekkür ederim diyorum. Eğer benimle birlikte video çekmek isterseniz şurada çıkan Skype adresimle bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Day and night.